Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle aşı konusunu irdeleyeceğiz. Aşı bir büyüdür, seni senden alır sözüyle başlamak istiyorum. Şimdi hepimizin kafasında olan durumu günümüze getirmek istiyorum. Aşı olsam mı, olmasam mı? Benim görüşümü soracaksanız yazı tura atın. Kesin dik gelecek. Tam bir deccaliyet zihniyetinin piyonları olduk. İleride çıkaracakları virüs için ön hazırlık yapılan aşı çalışmaları. Minareyi çalan kılıfını hazırlar misali. Çıkacak yeni virüsün savunulmasına yardımcı olacak aşı çalışmaları daha sonra ölüm olayları geldiğinde biz size demiştik aşı olun diye ama siz reddettiniz. Şimdi insanlar ölüyor diyerek kara borsa yapacaklar. Ama gerçeği bu değil tabii ki. Hepsi bir büyü. Eskiden aşı içindeki malzemelerle büyü ritüelleri yapılırdı. Muska yapılır, üzerine üflenir, bir yerlere gizlenir, sürülürdü. Şimdi ise büyüler modernleşti. Aşı bir büyüdür, seni senden alır. DNA'lara istemsiz emirler yağdıracak aşılar. Çok eski çağlarda hastalıklar bir günahla ilgili ve çoğunlukla da cinlerin işi olarak görülüyordu. Bu yüzden de ermiş kimseler aracılığıyla ya da kutsal nesnelere başvurarak dualarla ve dinsel ziyaretlerle eğer cin işi olarak görülüyorsa bu durumda hastalık cin kovma işlemleriyle geçirilmeye çalışılıyordu. Kutsal nesnelerin etkilerinin gücüne olan inanç özellikle de Orta Çağ boyunca yayılmıştı. Orta Çağ'da çok sık görülen veba salgınları bazen cinlere, bazen de Tanrı'nın öfkesine bağlanıyordu. 1348'deki kara ölüm sırasında Tanrı'nın öfkesini yatıştırmak için en çok başvurulan yollardan biri de Yahudileri yok etmekti. Bu yıl içerisinde bu gerekçeyle binlerce Yahudi öldürülmüştü. Hastalıktan sorumlu görülen eğer cin ise bu durumda hasta ancak kutsal bir nesneye dokunmakla ya da ermiş kutsal bir kişinin cini hastanın vücudundan çıkmasını emretmesiyle iyileşebiliyordu. Bu yollarla hasta iyileşmezse vücuttan kovmak için cine, bu durumda elbette onu taşıyan hastaya işkence yapılıyordu. Büyücülüğün etkisi bilimsel düşüncenin ve bilginin gelişmesiyle gerilemiştir. İnsan vücudunun, organlarının, dokularının yapısı ve çalışma biçimi bilinmeden hastalıklarla ilgili bilimsel tedavi yollarının bulunması mümkün değildi. Ancak vücut yapısının bir incelenmesi ilk kez 1543'te Vesalius tarafından yapılabildi. Üstelik o da ölüm cezasından güçlükle canını kurtarabilmişti.
Çiçek hastalığına karşı geliştirildiğinde din adamları bu uygulamaya sert bir şekilde karşı çıktılar. Sorbonne Üniversitesi çiçek aşısı uygulamasının tanrı bilime aykırı olduğunu açıkladı. Ancak açıklama yoluyla çiçekten ölenlerin sayısında o kadar çarpıcı miktarda azalma oldu ki teologların aşıya karşı saldıkları korku etkisini yitirdi. Bir Ali Cengiz oyunu. Meteoroloji alanında elde edilen yeni bilgiler fırtınaların ortaya çıkışından bastonlu koca karıların payını artık yok derecesine indirmişti. Paratonerin kullanımı konusunda benzeri bir durum yaşandı. Paratoner kullanan günahkar insanlar ölmezken kullanmayan masumların ölmesi paratonere olan güveni ve bu aygıtın yayılmasını sağladı. Büyücülük 18. yüzyılın sonlarında artık Avrupa'da önemini yitirmişti. Bu dönem bilimsel düşüncenin artık kıta çapında etkili olmaya başladığı bir çağdır. Büyücülük kendi ritüellerinin gerçekliğinin çürütülmesinden ziyade artık ciddiye alınacak bir ritüel olmaktan çıkması nedeniyle önemini yitirdi. Bilimsel düşüncenin gelişmesi ve dolayısıyla doğa ve dünya hakkında geçerli bilgiler edinilmesiyle mucizelere olan inanç da giderek zayıfladı. Büyü işlemlerinin doğanın akışını değiştirebileceğine olan inanç ölünce büyücülük de ölmüş oldu. Şimdilerde ise yerini modern aşılara bıraktı. Artık o aşılar güvenli kimselerin elindeyse şanslısın, yoksa vay haline. Ya o cin çıkar ya da o cin sana girer. Hadi şimdi çık işin içinden. Boşuna demiyoruz deccaliyet işi diye. Bazı aşılarda kullanılan alüminyum, kemik iliği ve beyin hasarına neden olan bir zehirdir. Bazı aşılarda maymunlardan, köpek böbreğinden, tavuktan, sığırdan ve insandan elde edilen hücreler bulunmaktadır. Eski büyülerde kullanılan malzemeler olması ne tesadüftür. Gülüyoruz ağlanacak halimize. İkisinde de kurtaracak olan Allah'a imandır. İkisinde de Allah'ı anmaktan uzaklaştıran büyüdür.
Yapacağım.
Aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık.
Yazı tura atıyorum arkadaşlar.
Kaldık ortada.
Yazı gelirse Kerim, tura gelirse Ayı Abbas öldürsün beni.
Bence yazı tura atın.
Tamam mı?
Kesin dik gelecek.
Tamam. Ama dik gelirse çekip giderim ha. Söz mü?
Söz söz.
Aa, dik geldi. Amma ballıyım ha. Hadi eyvallah.